Sevgili takipçilerimiz, karşınıza harika özel tasarım bir ürünle geliyoruz. Elegant Tree gelin seti. İsterseniz ürünümüzün detaylarına yakından bakalım. Evet, ürünümüz 9 parçadan oluşuyor. Gördüğünüz gibi harika, şık, gösterişli bir ürün. Ürünümüz içerisinde 6 adet yastık kılıfı var. Hemen onu da göstereceğim. Bu arada pamuk saten kumaştan oluşuyor. Bakın, yastık kılıfımız üzerine kabartmalı, nakışlı ağaç motifinin yer aldığı, kenarından yine hardal rengi kordonun ipin geçtiği ve söylemeden geçemeyeceğim, hardal rengin bu kadar kremle bir arada uyumu, gösterişi gerçekten çok şık. Çok şık tasarlanmış bir ürün. Çok ince düşünülmüş bir ürün. Çok sorulan, çok beğenilen bir ürün bu arada. Bir tane de şöyle göstereyim. Düz olarak normal yastık kılıfımız var. Yine aynı renkten çarşafımız 220'ye 240 santim ebatlarında ve nevresimimiz var. 240'a 260 santim ebatlarında. Bu arada nevresimimizin etek kısmı aşağıya doğru dikkat çekmek istiyorum. Bakın yine burada ağaç figürü motiflenmiş, nakışlanmış, kabartma şeklinde harika gösterişli bir ürün olmuş. Pikemiz var. Pike kumaşından yine. Şöyle göstermek istiyorum yakından. Kendi içinden böyle desenli, yumuşak bir dokuya sahip pike var. Bunu da yine yatak örtüsü olarak kullanabilirsiniz. Üzerinize alabilirsiniz. Pike olarak, örtü olarak kullanabilirsiniz. Gerçekten çok şık bir tasarım. Kendi evinizde kullanabilirsiniz. Sevdiklerinize hediye edebilirsiniz. Ürünümüzün hardal renginin haricinde de hemen yakından göstermek istiyorum yine. Bakın turkuaz rengi var, mor mürdüm dediğimiz rengi var, gri rengi var. Hatta şöyle mor rengini de göstermek istiyorum. Bakın ne kadar hoş, şık bir tasarım, göz dolduran bir tasarım. Yatak odalarınızı süsleyecek nadide ürünlerden. Evet sevgili takipçilerimiz, Elegance Tree nevresim takımımızı, gelin seti takımımızı beğendiysek eğer ne yapıyoruz? DM'den, iletişim numaralarından, çeyizdiyarı.com adresinden siparişleri verebilirsiniz. Güzel günlerde kullanmanız dileğiyle.